Selam Lemur severler, bugün videolarımda arka planımda gördüğünüz ve merak ettiğiniz SteelSeries Arctis 5 kulaklığını inceleyeceğiz. Fakat önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi birkaç hafta önce SteelSeries'in servisiyle bir problem yaşadım ve bu problemle ilgili bir video çektim. Bilmiyorsanız da özetle şu klavyede bir problem yaşadım ve ücretsiz şekilde yapılması gereken bir şey için ücret talep edildi. Ben de bu durumu anlatan bir video çektim ve videoyu yayınladıktan 1,5 saat sonra falan kaldırdım. Bayağı bir kişi SteelSeries'in videoya telif attığını düşünmüş. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Zaten problem SteelSeries'le değil, SteelSeries'in servisiyle ilgiliydi. Bunu videoda da birkaç kere söylemiştim ama ona rağmen yanlış anlaşılmış biraz. Bunu şöyle düşünün, mesela bir telefon alıyorsunuz. İşte KVK servisli, Gempa servisli vesaire oluyor yani. Telefonu üreten firma ile o servis birbirinden bağlantısız şeyler. Yani bağlantılı ama bağlantısız. Anlatamadım ama neyse. Konu kısaca şöyle gelişti. Ben videoyu yükledikten bir saat sonra falan SteelSeries benimle iletişime geçti ve sorunun servisten değil, serviste benim iletişime geçtiğim kişiden kaynaklandığını açıkladı ve problemimin giderileceğini söyledi. Ben de dedim ki ben sesimi bir şekilde size duyurabildim ama normalde bir kişi problem yaşadığında yine bu kişilerle iletişime geçecek. Bunun üzerine SteelSeries'ten servis çalışanlarına gerekli eğitimin verileceğini ve bir daha kimsenin böyle bir problem yaşamayacağını sözünü aldım. Ve böyle bir söz aldıktan sonra videonun daha fazla yayında kalmasının bir gereği olmadığını düşündüm ve sildim. Bu konuda öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum çünkü sizin sayenizde hızlı bir şekilde bir yanlışı düzeltmiş olduk ve bundan sonra başka kullanıcılar bu tarz problemler yaşamayacak ve bu güzel bir şey. Ayrıca SteelSeries Türkiye'ye de probleme hızlı bir şekilde müdahale ettiği ve sorunu çözdüğü için teşekkür etmek istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmaya gerek yok sanırım. Artık şunu incelemeye geçebiliriz. Kutu açılımı yapmayacağım çünkü ben kulaklığı zaten bir 10 gündür falan kullanıyorum. Yani çoktan açtım ve kutunun içinden kulaklık çıkıyor yani. Ne aldıysanız kutuların içinden o çıkıyor arkadaşlar. Hani unboxing videolarını bu yüzden anlayamıyorum ben yani. Telefon aldıysanız telefon çıkar, bilgisayar aldıysanız bilgisayar çıkar. Niye kutu açılışı videosu yapıyorlar? Bu konuda çok bir bilgim yok ama çok da laf etmek istemiyorum. Onun da seveni var. Kulaklığı kutudan çıkarttığınız zaman ilk dikkatinizi çeken şey plastiğin verdiği kalite hissi oluyor. Yani bu kalite hissini nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama daha önce HTC telefon kullandıysanız, yani HTC'nin plastik telefonlarından birini kullandıysanız onların verdiği böyle çok ben kaliteliyim diyen bir his vardır. Aynı his, yani aynı maddeden üretilmiş, aynı plastikten üretilmiş. Ben çok seviyorum bu plastik türünü, böyle hoş bir his yani açıklayamıyorum ama güzel yani ben kaliteliyim diyen bir plastik. Onun dışında şu kafa bandı tasarımı değişmiş. Normalde böyle ipli bir tasarım oluyordu SteelSeries ürünlerinde. Benim önceki kulaklığım da öyleydi. Bu ne işe yarıyor derseniz, yani o ipli içinde bu içinde aynı şey geçerli. Kulağınıza taktığınız zaman şu kısmın Kafanıza baskı yapmasını engelliyor. Yani burada çok hafif bir his oluyor kafanızda ve kafanız rahat ediyor kısacası. O yüzden bu tasarım çeşidini seviyorum ben. İpli olan mı daha iyiydi, bu mu daha iyiydi derseniz ben bir fark göremedim. İkisi de rahat gelmişti bana. Yani rahatlık olarak bir fark görmedim. Bunun bir avantajı var. Şu kısmı cırt cırtlı. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Yani SteelSeries'in sitesinde var. Türkiye'de satışta mı bilmiyorum. Farklı farklı renkleri, farklı tasarımcıların tasarımları falan vesaire var. Bu kısmı değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında bayağı esnek bir kulaklık ve bu sefer döner bir yapıya sahip. Bu döner yapı da boynunuzu astığınız zaman şöyle koymanızı sağlıyor. Onun dışında bu kulak pedleri bayağı yumuşak. Zaten SteelSeries'in bütün kulaklıklarında bu kısım yumuşak oluyor. Bu sefer daha da yumuşatmışlar. Ve bu sefer değiştirilebiliyor. Bu çok hoşuma gitti. Önceki kulaklığımda değişmiyordu. Ve ben onu sürekli siliyordum. Birazcık takıntılıyımdır. Yani hem değiştirebiliyorum hem de bunu çıkartıp yıkayabiliyorum. Kulaklık pedleri deri değil kumaş. Ben kişisel olarak deriyi daha çok seviyorum. Çünkü deri daha çok kulağınızı kapatıyor diyeyim. Yani daha kapalı bir his yaşatıyor size. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kumaş ped yazın büyük veli nimetmiş. Yani yazın deri kulaklık kulağınız varsa biliyordur, böyle burada böyle bir garip bir sıcaklık hissi verir. Bu onu vermiyor. Yazın çok daha iyi bir şey. Ayrıca zaten sonra değiştirmek istersen bunu derisiyle de değiştirebiliyorum. Derileri de ayrıca satılıyor. Bunlar dışında burada kulaklık kablosunu takabileceğimiz bir giriş var. Kulaklık kablosu değişebiliyor. Bu güzel bir özellik. Kulaklık kablosuna bir şey olursa sonra değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında burada sesi açıp kısmanızı sağlayan bir buton var. Burada mikrofonu kapatıp açmanızı sağlayan bir buton var. Ve ilk gördüğümde 3,5 mm girişi sanıp sonradan ne işe yaradığını öğrenip çok hoşuma giden bir giriş bu. Standart bir 3,5 mm girişi fakat 3,5 mm kablosu kullanmanız için değil. Buraya 3,5 mm istediğiniz başka bir kulaklığı takıyorsunuz ve yanınızdaki kişiyle de sesi paylaşabiliyorsunuz ve çok iyi çalışıyor. Yani ses, normalde ben çoğaltıcıyla yapıyordum bunu. Çoğaltıcıda böyle ikisini birlikte yaptığınız zaman bir ses azalır falan, böyle bir değişik bir şeyler oluyor. Ve her girişi desteklemiyor o çoğaltıcılar, garip bir şeyler. Burada direkt birebir verebileceği en yüksek kalitede sesi veriyor ve yanınızdaki kişiyle bunu paylaşabiliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani bilgisayar başında iki kişiyseniz ve sesi dışarı vermek istemiyorsanız, geceyse vesaire, bu çok güzel bir özellik. Onun dışında yine işte otobüste, metroda, işte uzun yolculukta falan yanınızdaki kişiyle direkt müziği paylaşabilirsiniz vesaire. Tasarımı dışarıda kullanmaya da uygun. Bunu da bir belirtmeden geçemeyeceğim. Çok rahat bir şekilde dışarıda kullanabilirsiniz. Çünkü böyle çok afili bir görüntüsü yok. Zaten SteelSeries'i sevmemin en büyük nedeni bu. Normalde oyuncu ekipmanları böyle bir aşırı gösterişli olur. SteelSeries gayet sade ürünler yapıyor ve çok Bu benim hoşuma gidiyor yani ben bu sade tasarımı seviyorum. Bunun dışında kutudan şöyle bir şey çıkıyor. Bu da beni bayağı şaşırtan bir aksesuar oldu çünkü ses açıp kısmaya yaradığını düşünmüştüm. Tam olarak o işe yaramıyor. Üzerinde game ve chat diye iki tane, oyun ve sohbet diye iki tane bölüm var. Ve bu kontrol sayesinde oyunlarda sohbet ve oyun sesini kontrol edebiliyorsunuz. Yani sohbet yükselsin veya oyun sesi yükselsin gibilerinden. İlk duyduğumda pek işe yaramayacak bir özellik gibi gelmişti fakat şöyle bir işe yarıyor. Mesela diyelim Counter'dasınız ve takımınızdaki kişiler öldü. O öldükten sonra susmak bilmeyen tipler var, hani hepimize denk geliyor. Öyle bir durum oldu. Zaten hemen masanızın yanında şöyle bir el hareketiyle hemen direkt sadece oyun sesini ver şeklinde değiştiriyorsunuz. Ve o gevezelerden kurtuluyorsunuz. Yani normalde bunu yapmak için oyun ayarlarına gir, sohbet sesini kıs ya da işte adamın üstüne tıkla, engelle vesaire bir dünya uğraşmanız gerekiyor. Burada öyle bir şey yok. Şöyle hemen bir saniyelik bir hareketle yani onları sessiz alıyorsunuz ve rahatça sesinizi kasıyorsunuz. Bence bu bayağı güzel bir özellik. Ve son olarak bu USB kablosunu 3.5 milimetrelik jack'a çevirebileceğiniz kablo çıkıyor. Bunun sayesinde telefona, işte Xbox koluna, PlayStation koluna vesaire kulaklığı istediğiniz her şeye bağlayabiliyorsunuz. Şimdi biraz da ses deneyiminden bahsetmek istiyorum. Yani ses kalitesi nasıl anlatılır bilmiyorum ama şöyle diyeyim, oyunlarda bir oyuncu kulaklığından bekleyeceğiniz ne varsa karşılıyor. Oyun performansı dışında benim üzerinde durmak istediğim konu ve benim çok dikkatimi çeken bir konu daha doğrusu. Normalde oyuncu kulaklıklarının müzik deneyimi çok iyi olmaz yani. Çünkü o yani teknik detaylarını çok bilmiyorum da frekanslarla alakalı falan bir şey böyle o oyuncu kulaklıklarında o frekans aralığı mı yüksek oluyor, düşük mü oluyor, bir şey oluyor tam bilmiyorum neyse. O konuda cahilim biraz. Bunda onu çözmüşler. Nasıl çözmüşler bilmiyorum fakat müzik deneyimi gerçekten çok iyi. Yani ses deneyimi tam olarak nasıl aktarılır bilmiyorum ama çok kaliteli ve müzik dinlemek için yapılmış bir kulak içi kulaklıkla aynı kalitede ses veriyor diyebilirim ve ses seviyesi de bayağı yüksek. Bunun dışında kutunun üstünde mikrofonu için oyunlar için en iyi mikrofon yazıyor. Bu bütün oyuncu kulaklıklarında yazar ve hiçbir zaman doğru çıkmaz. Ama bu kulaklıkta gerçekten iyi bir mikrofon kullanmışlar. Yani tabii öyle şu an benim kayıt aldığım mikrofon kadar kaliteli bir şey beklemiyordum zaten yani. Oyun içinde benim sesimi net bir şekilde duyursun, etraftaki gürültüleri almasın vesaire benim için yeterli bir kriter. Biraz robotik bir ses, hani sanırım o gürültü engellemeden dolayı böyle hafif robotik geliyor sesiniz. Fakat çok net geliyor. Zaten hani bununla sonuç olarak bir stüdyo kaydı, müzik kaydı falan almayacaksınız. Sadece oyun içinde konuşacaksınız ve karşı taraf sesinizi çok net bir şekilde duyuyor. Şimdi isterseniz bir yazılım kısmına geçelim ve yazılımdan yapabileceğimiz ayarlar nelermiş bir görelim. SteelSeries Engine 3 yazılımını açtığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan bilgisayarınıza bağlı bütün SteelSeries ürünlerini yönetebiliyorsunuz. Kulaklık ayar penceresini açtığımız zaman burada ilk dikkat çeken şey tabii ki ışık ayarları. Burada çeşitli seçeneklerimiz var. Sağ ve sol kulaklığı ayrı ayrı yönetebiliyoruz veya istersek buradan ikisini birlikte yönetebiliyoruz. Eğer bu zincir işareti açıksa ikisi birlikte, kapalıysa İkisi ayrı ayrı yönetiliyor. Mesela şu an kapatayım. Buradan sol tarafa kırmızı, sağ tarafa da tek renk olarak ne renk verelim? Sarı verelim. Şimdi Galatasaraylı mısın diye soracaksınız. Hayır, takım tutmuyorum. Öylesine denk geldi. Buradan ikisini ayrı ayrı gördüğünüz gibi değiştirebildim. İstersek buradan farklı geçiş efektleri de yapabiliyoruz. Mesela işte nefes alma efekti, color shift yani renk değişimi falan. Mesela renk değişimi açalım. Renk değişiminden işte şu renklerde değişsin dediğiniz zaman buradan renkleri istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi o renklerde direkt değişmeye başladı. Ondan sonra burada sanal 7.1 ayarı var. Bunu müziklerde ben beğenmedim. Yani müziklerde stereo çok daha iyi bence. Yani sanal olduğu için mi bilmiyorum ama müziklerde hoş bir deneyim vermiyor. Fakat FPS oyunu oynarken kesinlikle açmanızı öneririm. Gerçekten işe yarıyor. Yani en başta birazcık kafamı karıştırdı ama alıştıktan sonra adamın hangi yönden geldiğini çok daha iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yani zaten bunda bir oyuncu kulaklığı olduğunu düşünürsek oyunlarda iş yapması yeterli. Onun dışında burada equalizer ayarlarımız var. İstersek burada hazır ayarlar da mevcut ama ben kendi ayarımı yaptım, onu kullanıyorum. Burada mikrofonu canlı olarak dinlememizi sağlayan bir buton var. Buna bastığımız zaman mikrofondan gelen ses direkt kulaklığınıza gidiyor. Yani mikrofonun kalitesini, karşı tarafa gidecek sesi falan buradan prova edebiliyorsunuz. Buradan mikrofonun ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben en yüksekte tutmuyorum çünkü mikrofonun sesi dediğim gibi yüksek, zaten ağzınıza çok yakın olduğu için bunu en yükseğe aldığınız zaman hani nefes hırıltılarınız, burnunuzdan gelen ses bile duyuluyor. O yüzden bu aralıkta bırakmak daha iyi bence. Yine burada bir mikrofon ayarımız var. Bu mikrofon gürültü engelleme özelliği, dip sesleri siliyor ve başarılı bir şekilde çalışıyor. Ben sevdim. Bir de şu kısımdan bahsedeyim. Buraya isterseniz profil atayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya Counter için bir profil atadım. Counter uygulamasını, yani Counter oyununu açtığım zaman otomatik olarak bu profile geçiyor ve burada işte 7.1 ayarı açık vesaire. Hani bu şekilde istediğiniz gibi buraya otomatik olarak açılacak profiller atayabiliyorsunuz. Bu sayede her seferinde işte yazılıma gir, oradan 7.1'i aktif et vesaire uğraşmamış oluyorsunuz. Videonun bu kısmında sesi editlemeyeceğim. Şu an arkamda klima çalışıyor. En yüksek seviyeyi aldım ya, fanı en yüksek seviyede dönüyor. Bir de bilgisayar çalışıyor. Yani ortamda bir dip gürültü var. Bayağı bir gürültü var. Lauren beni uzun uzun süzdü. Mümkün olduğu kadar sorumluluk sahibi görünmeye çalıştım. Gecenin bir vakti damda dikildiğim düşünülürse pek de başarılı olduğum söylenemezdi. Lauren beni uzun uzun süzdü. Mümkün olduğu kadar sorumluluk sahibi görünmeye çalıştım. Gecenin bir vakti damda dikildiğim düşünülürse pek de başarılı olduğum söylenemezdi. Lauren beni uzun uzun süzdü. Mümkün olduğu kadar sorumluluk sahibi görünmeye çalıştım. Gecenin bir vakti damda dikildiğim düşünülürse pek de başarılı olduğum söylenemezdi. Kulaklığı artı ve eksi yönleriyle son bir değerlendirme yapıp artık bu videoyu bitireyim. Öncelikle müzik performansına bayıldım. Kesinlikle bir oyuncu kulaklığından beklemeyeceğim kadar iyi bir müzik performansı veriyor. Sanal 7.1 olayı çok gerekli mi bilmem. Yani benim hayatıma çok büyük bir şey katmadı. Dediğim gibi müziklerde zaten kullanılacak bir özellik değil. Sesi çok acayip yapıyor yani. Ona özel yapılmış bir müzik var mıdır bilmiyorum. Belki onlar da farklıdır ama Standart işte Spotify'dan, YouTube'dan falan bir müzik dinlerken sesi çok boğuyor. Hoş bir şey değil. Oyunlarda yine böyle sesi hafif bir boğuyor, böyle değişik bir şey yapıyor. Fakat adamın nereden geldiğini anlayabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi alışmak birazcık sürüyor. İlk oyunuma girdiğimde acayip kafamı karıştırdı ama birkaç oyun oynadıktan sonra böyle adamların nereden geldiğini çok daha net bir şekilde, özellikle birkaç farklı kişi varsa, ben ofis haritasında çok oynuyorum. Yani ofiste biliyorsunuz böyle her yerden ses gelir o ofisin içindeyken. Hani orada sesleri net bir şekilde ayırt edebildim yani. Arkamdaki çaprazdaki biraz uzakta, işte önümde biri var, şurada biri var falan, işte mesafelerini falan böyle alıştıktan sonra anlayabiliyorsunuz. Hoş bir şey. Ama gerçek 7.1 olsaydı daha iyiydi tabii ama gerçek 7.1 teknolojisi bayağı pahalı bir şey. O yüzden sanal olarak da sunuyor olmaları bir artı yani, olmamasından daha iyi. Mikrofon kalitesi bekleneni veriyor. Muhteşem bir mikrofon değil tabii ki fakat oyunlar için, sohbet için falan fazlasıyla yeterli. Yani hatta benim şimdiye kadar kullandığım en iyi kulaklıktaki mikrofon bu diyebilirim. Bunlar dışında hafif oluşu, malzeme kalitesinin iyi oluşu ve bu ufak tefek işte videonun başında bahsettiğim ayrıntıların düşünülmüş olması gayet güzel. Sevmediğim yönlerine gelecek olursak mikrofon kapalıyken yanan şu ışık çok parlak. Mikrofonu ben genelde kapalı tutarım ve kapalıyken bu aşırı bir ışık veriyor. Bu arada bu kapalıyken yanıyor mikrofon. Yani kapalı olduğunu belli ediyor size. Kırmızı uyarıyor buradan. Fakat acayip göz alıyor yani böyle tam göz seviyesine geliyor ve acayip göz alıyor. Yani mikrofonu kapatacaksam bunu da içine ittirmem gerekiyor, yoksa gözümü alıyor. Hatta kapalıyken bile gece ışığında buradan böyle hafif bir kırmızı vurduğunu söyleyebilirim. O yüzden mikrofonu açık bırakmak biraz daha iyi olabilir. Bunun dışında bu kulaklığın üst kısmındaki boşluğun birazcık fazla olduğunu düşünüyorum. Yani çok büyük kafalıları düşünerek muhtemelen bu şekilde yapmışlar. Fakat hani birazcık daha alçak olabilirdi bence. Birazcık işte hafif kaba duruyor bence o kısmı. Bir de son olarak bu kablonun jack'ından hoşlanmadım. Yani kablo kesinlikle kaliteli. Fakat jack absürt bir jack yani normalde standartlar dışında bir jack. Genel olarak kulaklıkla ilgili deneyimlerim şu anda bu şekilde. Şimdilik memnunum, bir sıkıntı yok yani beklentilerimi fazlasıyla karşıladı. Kulaklıkla ilgili başka ne söylenebilir bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.